Ne videosu çeksem, ne videosu çeksem. Bakalım. Da olmaz. Aha, buldum. Bizim burada süpermarket var. Sahibini de tanıyorum. Neden video çekmiyorum? Süpermarkette kalma videosu. Çok güzel. Video çekmeli. Şimdi birisi lazım. Kimi çağırsam? Ah, karpuz adam. Kapı çalıyor, aşağı inmeli. Geldim be, patlama adam. Bu saatte kim çalar kapıyı? Buradan üstüm. Ah. Geliyorum, patlama. Lan zaten pijamalarım var üstümde. Kim o?
Karpuz adam.
Ne? Sen misin bu?
Ananas kafa nasılsın?
İyiyim karpuz adam, bu sen misin? Gel içeri, içeri gel.
Evet.
İçeri gel.
Sağ ol. Oo, evin çok güzelmiş.
Gel gel. Yeni aldım, daha yaptırmadım içine ama. Yani sıkıntı yok, istediğin gibi geçebilirsin, geç.
Sağ ol.
Hani burası bizim aslında yemek masamız. Gel buyur böyle istersen. Ateş yakayım diyeceğim de henüz odun falan yok, daha çok yeniyiz. Buralara hangi rüzgar attı seni? Ben seni çağıracaktım aslında.
Ya kuzenim hastalanmış da burada yaşıyor kuzenim. Hemen buraya geldim.
Ha, geçmiş olsun. Ben de video çekecektim dedim, kimi çağırsam kimi çağırsam.
Sağ ol. Oo, ne videosu?
Yani süper, biliyorsun ben artık YouTuber oldum. E, süpermarkette bir video çekeceğim. Gizlice kalacaktım, arkadaş lazımdı. Ben de seni düşündüm. İyi yapmış mıyım?
Oo, tabii ki.
Hadi o zaman istiyorsan sana üst baş vereyim.
Hadi kalalım.
Bugün bende kal. Gidecek yerin yoksa.
Ee, olur ya, güzel olur.
Tamam. E, şöyle yapalım. Şurada üstlerini üst baş giyin. İstersen duş al.
Tamam, sağ ol.
Ondan sonra da bana seslen, ben gelirim. Evet arkadaşlar, bu arada e, gayet güzel bir eve sahibim artık. Yeni evinde vlogu yakında gelecek. Bakar mısınız arkadaşlar? Tam bir ev yaptık. Bu evinde yakında gelecek diyelim. Kapıyı hemen kapatayım. Oo, güzel güzel yıkanıyor. Yıkansın bakalım. Biz de bu arada evi gezmiş olalım birazcık. Küçük bir akvaryumumuz var. Buralarda normal bal falan. İşte bal. Kendime bakın. Burası da gizli bir geçit. Geçidi de size göstereceğim ama ilerleyen zamanlarda diyeyim arkadaşlar. Şimdi burası normalde kapanacak tabii orada. Televizyon aslında. Televizyon falan gelecek. Burası da akvaryumumuz.
Aslında odaları da ben tam daha karar <laughs> vermedim kimin neresi olsa burası işte. Benim odam olabilir belki. Burada da dolabımız var arkadaş. Allah. Burada da dolabımız var. Tehlikeli bir dolap. Ve yemek veriyor.
Oh tamam.
Tam şeydi ya.
Giyindim.
Oo, yakıştı pijamalarına. Al bal, al bal ye.
Sağ ol.
Buzdolabından yeni çıkardım.
Oo, teşekkürler.
Gel istiyorsan e, yatak odanı göstereyim. Afiyet olsun. Gel yatak odanı göstereyim. Ah, burası benim jacuzzi. Pardon pardon. Evi, eve yeni taşındığım için tam bilmiyorum ben de nerede ne olduğunu gel. Neyse, bunu bugün sana burayı vereyim, benim yatak odasında yat.
Oo, sağ ol.
O zaman yarın görüşürüz hadi. Geceler.
Görüşürüz. İyi geceler.
Gene jacuzziye giriyorum. Arkadaşlar. Burada yatayım. Gün doğdu.
Üstümü giyineyim.
Artık gidelim. Direkt böyle hazır çıkalım artık. Pıp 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 pıp.
Üstümü giyindim.
Bir kahvaltı mı yapsak, ne yapsak? Kameramı zaten kameramı asla bırakmam.
Günaydın Ananas Kafa.
Oo, günaydın karpuz adam. Buradan bir hop al bakalım.
Oh sağ ol.
Ben de bir kahvaltımızı yapalım valla. Bir duş alacağım. Ah pardon. Bak gene karıştırdım. Neyse, duş almaya gerek yok. Ben kamerayı açayım. Merhaba arkadaşlar. Ben Ananas Kafa ve bugün yanımda sürpriz bir isim var. Hoş geldin karpuz adam.
Hoş bulduk Ananas Kafa.
Bu- Bugün markette gizlice karpuz adamla beraber kalacağız arkadaşlar. Haydi videoya geçelim.
Ananas Kafa markette bekçilere yakalanmadan kalabilecek mi? Hep beraber izleyip göreceğiz.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar hemen zaten yakınımızda ben bir market sahibini arayacağım. Konuşacağım. Telefon var, telefon. Merhabalar. Ben Ananas Kafa, evet. Ee, markete giriyoruz abi, sıkıntı yoktur. Hayır yok, girebilirsiniz. Kimse bilmiyor sizin gibi. Ben hariç. Teşekkür ederiz abi. Ne demek, görüşürüz.
Hadi gidelim karpuz adam. Ama ooo. Arkadaşlar iki tane güvenlik var kapıda.
Var.
Ne yapacağız?
Tamam. Normal bir müşteri gibi girelim.
Evet evet hadi çaktırma.
Saklanırız.
Ee, dur bir garajdan çıkalım, adamlar bizi. Tavuklara bak ya. Bunlar nereye? Bizi buraya mı gelecekler acaba? Ki.
Bize bakıyorlar.
Garaja girelim arkadaşlar, garaja girelim.
Biz biraz bekleyelim.
Karpuz adam, hadi gidelim biraz bir şeyler alalım ya. Biraz bağırarak konuş. Adamlar kanmasın.
Tamam. Hey ananas kafa, sen de anasısın.
İyiyim ben de, tamirhanede iki üç kit eksikmiş, onları alalım ya. Geliyor lavuklar ya, baksana şunların yerine. İşte. Ee, merhabalar, kolay gelsin. Beyler, beyler siz kimsiniz?
Kolay gelsin.
O elindeki kamera ne işe yarıyor? Ya ben e, bozuldu da buradan almıştım, bir bakacağım içeride. Tamam geç bakalım. Teşekkürler, kolay gelsin. Merhabalar, nasılsınız? Ananas Bey siz misiniz? Evet benim benim. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyi gidiyor, çalışıyoruz. Marketimiz açıldı biliyorum. Biliyorum biliyorum bilmiyorum. Biz de gezmeye geldik. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Güzel şeyler.
Oo. Ananas kafa, ananas kafa.
Efendim. Efendim, efendim, efendim. Nerede?
Şurada bir kapı var.
Nerede?
Şurada, ileride.
Ya gidelim.
Ee, ananas kafa, şunlardan alabiliriz.
Gel. Dur dur dur. Çek bizi kapıyı kap.
Ananas kafa, şuna bak.
Ya eve ne al?
Yeni çıkmış.
Eve ne alsam acaba ya? Ananas, Ananas Bey yeni ev mi aldınız? Evet evet yeni ev aldım. Yani bir gün sizi de beklerim isterseniz.
Evet ben de.
Memnun olurum tabii. Eve ben de bir şeyler alacağım. Bakayım şuralara. Tabii tabii bakın. Staff only, sadece bir personel. Bekle ben şimdi oyalıyorum. Sen aç kapıyı, gizlice ben geliyorum. Ee, sizin burada nasıl işler güçler? İşte biz açıldık. Ee, size göre bir şeyler var aslında şuraya onlarda. Şurada mı? Evet evet. Şurada mı? Evet evet oraya gidebiliriz. Teşekkürler. Karpuz adam kapıyı aç karpuz adam.
Gel gel gel, çabuk gel. Evet, burada saklanabiliriz.
O şuraya bak. Burası neresi acaba?
Sakın şu şalteri elleme.
Şu şartele bir bakacağım.
Onu elleyemem.
Ha, Heh.
Aa, kapı açıldı. Çok ses çıkarıyor, çok ses çıkarıyor.
Aa. Aa. Hayır, birileri geliyor. Birileri geliyor. Kaçmamız lazım buradan.
Saklanalım. Saklanalım mı, kaçalım mı?
Kaçalım. Kapıyı kapat ama. Bizi anlamaz.
Dur kapatacağım.
Aa, tamam ben kapattım.
Tamam hadi kaçalım.
Kaçalım. Aa, arka girişi varmış.
Kaç buradan buradan buradan.
Gel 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 gel. Ee, İçeriden sesler geliyor ya. Gidip baksak mı? Sıkıntı yok ya. Bunlar güzel. Buralar niye bak acaba? Ee, kapanma saatimize yakın ya. Reyonları düzeltemedik. Kusura bakmayın. Yo estağfurullah canım. Ne kusur yapacağız. Neyse biz şöyle gidelim. Gel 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 gel.
Ananas kafa.
Efendim.
Sence orada saklanabilir miyiz?
Bence şuraya saklanalım.
Burası güzel bir bölge.
Böyle saklanırız. Ee, böyle yaparız. Birisi geldiği zaman birisi şuradan gelirse şöyle açarız işte, böyle döneriz.
Bence oraya girelim. Hem ışıkları, hem ışıkları daha kolay açarız.
Öyle mi yapalım diyorsun?
Işık yeri orada.
Tamam tamam.
Kapıyı kilitliyorlardır bence.
Tamam bence de öyle. Hadi gidelim. Şşş, ses. Aha hava karardı ya. Artık gidelim, mesai bizim bitiyor. Gel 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 gel. Ses çıkarmayın, ses çıkarmayın, ses çıkarmayın. Biz kapatın ışıkları artık, hadi kapatalım.
Biri geliyor.
Çıkalım.
Biri geliyor, biri geliyor.
Saklan arkama, arkama saklan. Karpuz adam, ben şuradan bir bakayım.
Tamam, tamam Ananas kafa.
Işıkları kapatıyorum.
Geldi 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 Kar karpuz adam. Karpuz adam gidiyor.
Hadi. Gidelim. Evet gidiyor.
Hadi gidelim karpuz adam gel.
Ananas kafa ışıkları kapadı.
Evet evet.
Aç bakalım. Aç, hazır mısın? Açıyorum.
Aç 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 aç.
Oh,
Oha arkadaşlar.
kapılar kapanmış.
İstediğimizi yap. Ama güvenlik görevlisi var kapılarda gene.
Ama bu çok kilitli.
Oo.
Sanırım hırsız girmesin diye gel. Sessizce buraya gidelim gel. Oh, şunlara bak. Yeni içecek.
Şurası çok güzel ya. Evet içecekler çok güzel. Oo. Şuna bakın arkadaşlar.
Ampul.
Güzel. İyi, ne yapalım burada?
Ne yapabiliriz ki?
Arkadaşlar. İçeriden bir ses mi duydum ya? Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Bize geliyor, bize geliyor.
Ben bir içeri girip bakacağım ya. Ben karpuz adam bir bakacağım kapıdan kamerayla video kamera fotoğraf almaya çalışacağım.
Ah. Tamam Ananas kafa. İçeri bakıyorum.
Bizi görecek.
Arkadaşlar
Kimse yok dostum, devam edelim. Ananas kafa neredesin?
Karpuz adam. Gördün mü?
Evet.
İçeri girdiler.
Tam yakalıyordu bizi.
Gel şu karanlık tarafa geçelim. Burası biraz daha karanlık. Sessiz ol. İçeriden çıtır çıtır sesler geliyor adamım. Sen kafandan üretiyorsun onları. Öyle bir şey duymadım ben. Gel böyle. Gel gel gel. Arkadaşlar şurada. Arkadaşlar evime bir şeyler mi alsak buradan ya? Şu kürsüyü alalım mesela.
Bence şu kitapı alabiliriz.
Şu kitaplığı alsana. Raftan.
Ya, tamam aldım.
Tamam, bunu evimize götürelim. Gel arka kapıya koyalım onu, gel.
Arka kapıdan götürelim. Sabah oluyor, ananas kafa birazdan açılacak.
Açılmaz açılmaz, çabuk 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 koy onu koy. Koy onu, git koy onu, koş gel. Gel ben dışarıda bakıyorum.
Kapıyı açıyorum.
İçeriden çıtır çıtır sesler geliyor ya. Açma sakın kapıyı.
Açtım bile.
O arka kapı açıldı, içeriye bakmamız lazım. Arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ananas kafa koş ananas kafa.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Kaçalım kaçalım kaçalım.
Al bunu, al bunu.
Kaç kaç kaç.
Hadi ka- karpuz kafa. Karpuz kafa.
Arka kapıyı açık bırakmışlar.
Karpuz adam, karpuz adam. Beni dinle. Sen o kürsüyü, çalışma masasını benim eve götür. Tamam mı? Ben de bir burada adamları oyalayacağım.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Ben burada ses çıkartacağım. Git. O içeriye girmemiz lazım. Kapıyı aç. Anahtar sende değil mi be adam? Hayır abi bende değil, sendeydi. Abi. Abi bunları buradan nasıl kaçacağız? Aa, çabuk çabuk. Bakıyorum. Nerede herhalde, göremiyorum. İçeri girecekler. Ah, arkadaşlar.
Kapıyı açıyorum.
Aç abi aç, sıkıntı yok, sen gir bak. Arkadaşlar burada.
Lan gel buraya.
Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Gel buraya.
Ah. Hayır. Arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar kaçmam lazım.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar. Hayır hayır hayır. hayır. Ah, arkadaşlar. Ne vuruyor bana? Abi açıklayabilirim. Abi. Abi dur.
Gel lan buraya.
Abi dur. Abi dur.
Niye açıklayacaksın?
Arkadaşlar. Ar arkadaşlar kaçmamız lazım.
Gel buraya. Lan kaçıyor.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Abi, abi arkadaşlar.
Kaçıyor.
Arkadaşlar kaçmamız lazım. Merhabalar merhabalar. E, markete geldim. Allah geliyor arkadaşlar.
Tutun adamı lan, niye tutuyorsun?
Arkadaşlar hala geliyor.
Nereye kaçacaksın şimdi? Dur.
Aa!
Dur. Dur.
Arkadaşlar kaçmamız abi vallahi burayı, buranın sahibi beni biliyor abi.
Dur.
Abi yapma bir şey abi.
Sabit dur. Dur.
Abi sakin. Abi bana vurma abi.
Dur. Geç şuraya.
Ah, abi.
Geç şuraya.
Abi bana vurma abi. Abi evim burada. Beni tanırsın belki YouTuber'ım abi.
Gel buraya. Gel buraya.
Abi benim kaçmam lazım.
Tutun şu adamı. Tutun şu adamı.
Yardım edin beyler. Beyler yardım edin.
Gel buraya.
Beyler evime kaçmam lazım. Beni yakalayamaz. Evimi biliyor çünkü.
Gel buraya.
Karpuz adam kapıyı aç. Karpuz adam kapıyı aç. Kapıyı.
Gel buraya.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Garajdan kaçacağız arkadaşlar. Garajdan kaçacağız arkadaşlar.
Şu kapıyı.
Tamam hala orada. Hala orada.
Şu kapıyı.
Hala orada. Bakın arkadaşlar. Bizi görmüyor, arkasındayız.
Lan.
Ne? Gördü.
Gel
Allah kaçın arkadaşlar.
Gel buraya.
Arkadaşlar bu eve kaçarsam beni bulamaz. Oh yetişti.
Gel buraya.
Arkadaşlar bu evde büyük sürprizler var, o yüzden bulamayacak beni. Ama burada bulamaz büyük ihtimal. Kafası karışacak arkadaşlar.
Nereye gitti bu? Gel, gel buraya.
Arkadaşlar. Aşağı doğru gitti.
Nereye gitti bu?
Görmüyor bizi arkadaşlar. Kaçtık herhalde bu sefer.
Nereye gitti bu?
Bu sefer kaçtık, sessizce yukarı çıkacağım.
Dur.
Aa, nereden buldun gene abi?
Dur. Dur vurmayacağım.
Arkadaşlar bu sefer kaçacağım.
Dur.
Arkadaşlar bu sefer kaçacağım. İzleyin arkadaşlar, bu sefer nasıl kaçıyorum. Çiçeklerin arasına ka- çiçeklerin arasına saklanacağım, beni bulamayacak arkadaşlar.
Dur. Vurmayacağım. Sabit dur.
Çiçeklerin arasına saklanacağım, beni bulamayacak arkadaşlar.
Nerede bu? Dur, gel buraya.
Kaybettim. Tamam arkadaşlar, daha bizi bulamaz. Arkadaşlar gitsin o. Arkasından çekeceğim. Gitsin. Bakın gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde. Buradan da çıkmayı başardık arkadaşlar. Abi çok iyiydi ya.
Alo abi. Evet, bir tane hırsızlık olayı var.
Arkadaşlar kapı, kapıyı çalayım. Aç kapıyı, aç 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 aç.
Şurada. Ananas kafa. Gel gel. İçeri gel.
Çok zor kaçtım, çok zor. Aa burada. Abi çok güzel değil mi arkadaşlar ya?
Kürsüyü getirdim. Ama biz hırsızlık yaptık.
Ama hırsızlık yapmış olduk. Ben marketin sahibine bunu diyeceğiz şimdi. Gelin beraber marketten özür dileyelim.
Ama dövmesin bizi.
Ölmez yok. Ben bizim Fikret abi aradım. Buradaymış, sıkıntı yok. Gel gidelim. Arkadaşlar evim nasıl? Çok güzel değil mi? Çok zor kaçtım ha. Merhabalar. Lan sen değil misin lan? Abi yapma. Ben şeyi aradım. Fikret abi aradım.
Abi dur abi.
Fikret abi. Lan Fikret kim? Fikret abini yerim lan. Ve Fikret abinin haberi var, sıkıntı yok. Biz buraya video çektik. Fikret abinin arası. Tamam abi. Dedi, dedi, telefon çalıyor burada. Alo. Fikret Bey siz mi gönderdiniz?
Ben Fikret, sıkıntı yok oğlum. Ee, Abdülkerim sıkıntı yok oğlum. Onlar YouTuber Ananas Kafa, sevdiğimiz bir kanalı. Like, ol, like at, abone ol ha, sıkıntı yok. Onlar ünlü, fotoğraf çekebilirsin. Sıkıntı yok, tamam mı çocuklar? Ee, şeye de söyleyeyim, ee, bir tane abimiz var, kalın abimiz. Kalın abiye söyle. Ee, abi sıkıntı yapmasın çocuklara. Tamam mı? Kürsü almışlar bir tane. Onlara da, o da benden hediye olsun onlara. Ee, tamam Fikret Bey, e, kapatıyorum telefonu. Şimdi görevimizin başındayız. Görevimizin başındayız. Yok. Arkadaşlara da e, bir şey yapmayız, rahat olun yani.
Hı?
Aha. Abi abi bir şey yapma.
Dur buraya.
Ben Fikret abiyle konuştu ya. Abi söylesene Abdülkerim abi.
Evet abi. Abdülkerim. Öyle mi?
Öyle öyle abi. Ee, şey Fikret Bey'le konuş. Kalın abine söyledi. Kalın abi sakın şey yapma. Çocukları dövmeye kalkma. Bunlar.
Ee,
Kalın abi kusura bakma ya. Şimdi orada bir kaçtık ama hani bu bizim işimiz, bu görevimiz, bizim YouTuber'ız biz.
e, şimdi bir şey çaldınız. Bunun parasını vermeyecek misiniz?
E, Kalın abi onu söyledi bana ya. Fikret abi çocuklara dokunma. Ona hediye etmiş yani Fikret abi.
Öyle mi dedi Abdülkerim?
Abi aman diyeyim ya. Karpuz kafa da burada zaten, sıkıntı yok.
Evet buradayım. Öyle mi dedi Abdülkerim?
Evet evet öyle dedi abi. Kalın abi bırak gitsin adamlar artık ya. Boşa tutmaya gerek yok abi adamlara. Kalın abi özür dileriz senden tekrardan, biz kaçıyoruz.
İyi tamam, sıkıntı yok. Ama bir daha olmasın.
Tamam abi yapmayız ya, sıkıntı yok abi.
Tamam hadi kolay gelsin.
Gel, sağ ol abi, sana da kolay gelsin. Hadi gidelim ya karpuz adam. Özürümüzü de diledik zaten.
Nasıl ben altıma sıçtım biraz. Çok korktum.
Vallahi kalın abi bizi dövecek diye ben de çok korktum. Arkadaşlar bu arada evimi vlogu da yakında sizlerle, hatta karpuz adamla çekebiliriz. Yani burada tamirhaneler var.
Evet benim de
İşte evler var. Şurada otel var arkadaşlar. Rezidans falan var. Yani içi çok güzel. Bir ara, bir ara on...
Hatta ben de buradan bir ev aldım.
Ha buradan mı aldın? Sıkıntı yok. Senin, senin evi de gezeriz.
Burayı çok beğendim.
Sıkıntı yok. Ee, bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Gelin hatta şöyle yapalım. Yemek masamızın etrafında bile. Gel yanıma. Heh. Evet arkadaşlar, kameram da elimde. Bu videonun burada sonuna geliyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bugün bir yanımda karpuz adam vardı. Ben Ananas Kafa.
Ben karpuz aldım.
Kendinize iyi